Merhaba arkadaşlar. Ee, Sendeyiz Hocam'da Cumhuriyet dönemi Türk şiirini, Cumhuriyet dönemi şiirini bitirmeye az kaldı arkadaşlar. Maviciler diye bir grubumuz var. Garipçileri işlemiştik. Garipçilere tepki olarak doğdu bu abilerimiz. Bakalım bu maviciler niye maviciler ve kim bunlar? Mavi dergisini çıkarmış. Kim abi? Attila İLHAN. Etrafında üç beş tane şair de toplanmış. Ancak biz sadece Attila İlhan'ı işleyeceğiz arkadaşlar. En önemlisi o çünkü. Garipçilere tepki olarak doğuyorlar. Garipçilere tepki olarak doğup bir akım oluyorlar arkadaşlar. Garip akımına tepki olarak ortaya çıkmıştır. Şairane bir sanat anlayışı benimsenmiş, sade kullanılan dile karşı çıkmışlardır. Şiirin derin ve zengin benzetmeler olması gerektiğini savunmuşlardır. Toplumcu gerçekçilerden uzak ve bireyselliği savunmuşlardır. Kim bu abilerimiz? Mavi akım arkadaşlar. Maviciler, Mavi dergisi etrafında. En önemli ismi zaten dergiyi çıkartan kim? Attila İLHAN arkadaşlar. Atilla değil ha. Tamam? Attila. Garip akım ve ikinci yeni şiire, e, yeni şiirine karşı gelen şairlerdendir. Maviciler adıyla bilinen toplumcu gerçekçi şiir akımını başlatmıştır. Özellikle Orhan Veli'ye karşı, karşı gelmiştir. bin dokuz yüz kırk altı yılında düzenlenen bir şiir yarışmasında, çok önemli bir madde arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altıda düzenlenen bir şiir yarışmasında Cabbaroğlu Mehmet adlı şiiri ikincilik ödülünü alıyor arkadaşlar. O yarışmada birincilik ödülünü alan ne? Coşkun'un arkadaşlar otuz beş yaş şiiri. Bilginiz olsun. Tamam mıyız? Toplumcu gerçekçi şiir anlayışını benimsemiştir. Şiirlerinde özgürlük, eşitlik, barış, halkçılık, bağımsızlık ve insan sevgisi konu edinmiştir. Kim bu abimiz? Attila İLHAN abimiz arkadaşlar. Fransızca ve Almanca sözcükleri ile kulla-, ile kullanılmayan çok eski sözcükleri birlikte kullanmıştır. Duvar şiiri toplumcu dönemde yazdığı en önemli şiiridir. Duvar çok önemli. Sisler Bulvarı mükemmel önemli. Ben sana mecburum bilemezsin. Mükemmel önemli arkadaşlar. Okuyun, güzel bir şiirdir. Ayrılık sevdaya dahil, kimi sevsem sensin arkadaşlar. En önemli, e, önemli eserleri içerisinde en önemlileri diyelim. Ve arkadaşlar Attila İlhan'ı da, yani Mavicileri de burada bitirmiş olalım. Ee, bir dahaki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Kendinize cici bakın arkadaşlar.